Merhaba, Doktor Ömer Dai ile Kadın Sağlığı Podcast'lerine hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım.
Bölüm bir. Düşük, gebelik kaybı ve kürtaj sonrası hasta bilgilendirme rehberi. Bu rehber, düşük, spontan gebelik kaybı veya kürtaj sonrası dönemde vücudunuzda olabilecek değişiklikleri, dikkat edilmesi gereken noktaları ve ne zaman doktora başvurmanız gerektiğini anlaşılır şekilde anlatmak amacıyla hazırlanmıştır. bir. İşlem sonrası. Normal kabul edilen durumlar. Aşağıdakiler genellikle normal iyileşme sürecinin parçasıdır. Hafif orta düzey kanama veya lekelenme, genellikle yedi on gün. Adet sancısına benzer kasık ağrıları, halsizlik, duygusal dalgalanmalar, ilk birkaç günde pıhtılı kanama kanama zamanla azalarak kesilmelidir. iki. Ne zaman doktora başvurmalısınız? Aşağıdaki durumlardan biri varsa gecikmeden sağlık kuruluşuna başvurun. Saatte birden fazla pedi dolduran şiddetli kanama, kötü kokulu vajinal akıntı, üç sekiz derece üzeri ateş, şiddetli geçmeyen karın kasık ağrısı, baş dönmesi, bayılma hissi, kanamanın on ila on dört günden uzun sürmesi. üç. Enfeksiyondan korunma. Rahim ağzı işlem sonrası bir süre açık kalabilir. Bu nedenle ilk on ila on dört gün cinsel ilişkiye girmeyin. Vajinal duş, tampon ve fitil kullanmayın doktor önermedikçe. Sadece ped kullanın. Kişisel hijyene dikkat edin. dört. Günlük hayata dönüş. Hafif günlük aktivitelere bir ila iki gün içinde dönülebilir. Ağır egzersiz ve yoğun spor bir hafta ertelenmelidir. Duş almak genellikle yirmi dört saat sonra serbesttir. Küvet hamam önerilmez. Ayakta duş alınması önerilir. beş. Adetler ne zaman başlar? İlk adet genellikle dört ila altı hafta içinde görülür. İlk adet normalden daha yoğun veya daha ağrılı olabilir. Adet gecikmesi varsa mutlaka değerlendirilmelidir. Tekrar gebe kalmak, yumurtlama iki ila üç hafta içinde başlayabilir. Tıbbi olarak çoğu durumda ilk adet sonrası gebelik planlanabilir. Ancak fiziksel ve duygusal iyileşme kişiye özeldir. Doktorunuzun önerisi doğrultusunda plan yapılmalıdır. yedi. Korunma, doğum kontrolü. Düşük veya kürtaj sonrası istenmeyen erken gebelikleri önlemek için korunma önemlidir. Spiral, bakırlı veya hormonlu. Kol altı implant, doğum kontrol hapları, prezervatif uygun yöntem, işlem türüne ve kişisel duruma göre belirlenir. sekiz. Duygusal iyilik, hali gebelik kaybı veya kürtaj sonrası şu duygular görülebilir. Üzüntü, suçluluk, boşluk hissi, kaygı veya ani ağlama nöbetleri. Bu duygular normaldir. Ancak günlük yaşamı etkileyen, haftalarca süren yoğun mutsuzluk veya kaygı varsa psikolojik destek almak önemlidir. dokuz. Kontrol muayenesi. İşlemden sonra genellikle yedi ila on dört gün içinde kontrol önerilir. Ultrason ile rahmin toparlanması değerlendirilir. Gerekirse kan tahlilleri yapılır. Özet, hafif kanama ve ağrı normaldir. Şiddetli kanama, ateş ve kötü koku uyarıcıdır. Korunma erken dönemde başlamalıdır. Hem bedeninizin hem ruhunuzun iyileşmesi önemlidir. Bu süreçte aklınıza takılan her konuda doktorunuza danışmaktan çekinmeyin.
Bu podcast sadece genel bilgilendirme amaçlıdır. Tıbbi tanı veya tedavi yerine geçmez. Lütfen sağlık kararlarınızı doktorunuza danışarak verin.